Finans Merkezi'nin ikinci bölümünde biraz daha gayrimenkul piyasasında olup bitenleri değerlendirmeye çalışacağız. Konutder'in yeni başkanı Sayın Ramadan Kumova bizlerle birlikte, hoş geldiniz bugünkü yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi özellikle Türkiye'de son dönemde konut piyasası, gayrimenkul piyasası hakikaten son iki yıl içerisinde belki de hiç görmediği bir ortamla karşı karşıya kaldı. Hatta daha geri götürüp hani bu işi salgın zamanından beri alabiliriz. Ama o dönemde hani gayrimenkullerin tipi, nevi, büyük şehirlerdeki ilgi alaka falan diye konuşulurken daha sonrasında stokları eriten kampanyalar, burada hızlanan bir ciddi konut sektörü ama onun sonrasında bir deprem var, bir de patlamış olan bir enflasyon. Bununla birlikte konut fiyatlarının erişimden uzaklaştığı, yatırım imkanlarının da son getirilen düzenlemelerle gayrimenkul piyasası için azaltıldığı bir ortamla karşı karşıya kaldık. Bundan sonrası için bu piyasanın kendi arz talep dengesini bulabilmesi için bir öngörünüz var mı? Bunun için ne lazım diye sorarak başlayayım.
Kaç saatimiz var?
Yani biraz var zamanım. Siz başlayın, ben, ben sizi durdururum.
Bugüne gelmek için bir geçmişe bakmak lazım. Türkiye'deki son on yıla dönüp baktığımızda iki bin on iki iki bin on yedi arasında Türkiye'deki ruhsat sayısı beş milyon yüz elli yedi bin adet. Sonraki beş yıla baktığımızda iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yıllarına baktığımızda iki milyon dokuz yüz elli bin adet. Ruhsat sayılarında yaklaşık olarak yüzde kırk ikilik bir azalma var. İstanbul'a baktığımızda bu oran yüzde altmışlara varıyor. bir milyon yetmiş bir binden dört yüz yirmi dokuz bin liraya düşüyor. Arzda bir sıkıntı olduğu çok net. Arzdaki temel sıkıntının iki unsuru, bir tanesi arsa, diğeri de finansmana erişim. Finansmana erişim olarak baktığımızda önce paraya yöneldiğimizde bizim iyi yıllarımız gayrimenkulde iki bin on dört iki bin on bir arasını eğer verirsek konut kredilerinin toplam kredi hacmindeki payı yüzde on bir buçuklardı. Bu iki bin on dört iki bin on sekizde yüzde sekiz buçuğa doğru düşüyor. iki bin yirmi üç Bankalar Birliği'nin raporunda bu rakam şu anda yüzde dört nokta altı. Yani kredi hacmindeki payımız üçte bire düşmüş neredeyse. Peki bunun nedenlerine bakmak lazım. Niye düşüyor diye bakmak lazım. Evet, konuta erişim zorlaşıyor çünkü. Enflasyon biraz evvel bahsettik. Türkiye'nin en büyük problemi. Maliyet endeksimize baktığımızda iki bin on beş yılında maliyet endeksi doksan sekiz. Dengeli gidiyor. Nereye kadar? iki bin yirmi ikiye kadar. iki bin yirmiye kadar. iki bin yirmide iki yüz iki maliyet endeksi. Peki iki bin yirmi üçte nereye geliyor? sekiz yüz altmış dörde. dört katı. Şimdi bu maliyet bu kadar arttığı bir ortamda konut fiyatlarının artmasından daha doğal bir şey yok. Biraz evvel yine bir rakam vereyim. Türkiye'de iki bin on beş yılında başlarken ev sahiplik oranı yüzde altmış bir nokta bir. iki bin yirmi iki sonunda elli altı nokta yedi. yüzde dört küsur bir düşme var. Bunun karşılığı bir milyon yüz otuz bin yeni kiracının piyasaya çıkması demek. Yani bizim konut sahiplik oranımız maalesef düşüyor. Bu neyi gösteriyor? Konut erişimin yine çok olmadığını gösteriyor. Bizim satış rakamlarımıza dönüp baktığımızda bizim birinci el, ikinci el satış dengemiz yüzde kırk sekizler birinci el, yüzde elli ikilerin ikinci el olduğu bir piyasaydı. Sağlıklı piyasa dönemlerinde.
Ama şimdi onun bayağı uzağına düştük.
Bunun, bunun yüzde otuzlarda. Yani Türkiye'de yüzde otuz bir, İstanbul'da yüzde yirmi yedi.
Peki bizim konut geliştiricilerinin kredili satış oranlarına baktığımızda bu oranlar beş sene önceye gittiğimizde yüzde otuz beşlerde, bugün İstanbul'da yüzde on beşte, Türkiye'de de yaklaşık olarak yüzde on altılarda. Dolayısıyla sahiplik oranının düşmesiyle kredi kullanım oranının azaltması aslında bir segmenti vurguluyor bize. Bu segmentte beyaz yakalı segmenti. Fiyatların hızla arttığı dönemde beyaz yakalı maalesef krediye ulaşmakta ve konuta ulaşmakta zorlanıyor. Ama Türkiye'nin birinci önceliği bugünkü kira fiyatlarını eğer düzenlemek istiyorsak, daha iyi bir noktaya taşımak istiyorsak ev sahipliğini arttırmamız lazım. Ev sahipliğini arttırabilmemiz için bankaların kredi vermesi lazım ve insanların kullanıcı ve yatırımcı olarak da bu krediyi kullanabilmesi lazım.
Peki o zaman bir şunu sorayım. Stok var mı şu anda?
Stok yok ama büyük bir eksiklik de yok. Rakamlarla yine söyleyeyim. iki bin son beş yılda alınan ruhsat sayısı iki milyon dokuz yüz elli bin adet. Bunun hepsi imalata dönmez. Ama son beş yılda birinci elde satış iki buçuk milyon. Yani bir şeyin stoğa düşmesi için bu beş yıllık dilimlerde baktığımızda üretimin çok az, satışın çok fazla olması lazım. Aslında dengede.
Şu anda daha fazla gayrimenkul üretilse daha fazla taleple karşılaşabilir mi sizce?
Şimdi orada sorun şurada.
Çünkü fiyatlar inşaat maliyetlerinden dolayı çok yükseldi ya.
Ee,
Yani biraz önce söylediğiniz bence işin özü zaten orası. Yani beyaz yakalının gayrimenkule ulaşabilecek olan gençlerin ya da beyaz yakalı gençlerin işte diyelim ki otuzla kırk beş yaş arası kesim, belki elli yaş arası kesim.
hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
Bu insanların oraya erişebileceği yerlerin çok üstüne çıkmış oldu gayrimenkul fiyatları.
Evet.
Yani bunun dengelenmesinin bir yerde olması lazım. Orası neresi?
Rakamları total veriyoruz ama bunun bir segmentasyonu var. Yani hangi ürün grubu ve hangi müşteri. Bizim orta üstü ve lüks segmentte üretim sıkıntımız yok. Fakat onun altına indiğimizde, orta ve ortanın altına indiğimizde ciddi bir üretim sıkıntısı var. Konutder olarak iki bin on sekizde bu çalışmaları yapmaya başladık. Piyasadaki ihtiyacın yaklaşık olarak yüzde altmış ikisi aslında erişilebilir sosyal konut ihtiyacı. Ama bu segment üretim çok az. O yüzden karlı değil çünkü.
Karlı değil çünkü.
Çünkü arsa çok pahalı.
Arsa payı çok yüksek.
Arsa çok pahalı. Dolayısıyla total rakamlardan baktığınızda stok fazlası veya stok azlığı var mı? Evet, bir segmentte stok fazlası var. Bu doğru. Ama diğer segmentte de stok eksiği var. Toplam rakamlardan piyasayı okumak çok yanıltıcı olabiliyor. Dolayısıyla piyasada ürünün eksik olduğu segmente döndüğümüz, yani aylık banka kredi ödemesinin on beş yirmi bin liralarda olması, hane halkı gelirinin de kırk bin liralarda bugün olması gereken segment için elimizdeki arsa maliyetleriyle bunu yapma şansımız yok. Çünkü bir arsanın maliyeti İstanbul'da, çeperlerde yüzde elli merkeze geldiğinizde yüzde yetmişe kadar çıkıyor. Türkiye'de de artık oran neredeyse yüzde elliye oturmuş gibi. Ama biz firma olarak da Avrupa'da bir takım yatırımların araştırıyoruz ve görüyoruz ki şehir merkezlerine çok yakın noktalarda Almanya'da oran yüzde yirmi cirodaki payı arsanın. Şehir merkezinin dışına doğru çıktığınızda bu yüzde on beşlere kadar geriliyor. Şimdi siz bir konutu, sosyal konutu, ucuz konutu bugün İstanbul'da yirmi beş bin lira metrekaresini üretebilirseniz eğer, buna bir yüzde yirmi de kar koyarsanız otuz bin, bunu iki ile çarparsanız arsa maliyetinden dolayı metrekaresi altmış bin liraya çıkar. Ama siz yirmi beş bin üretip arsa maliyetinin de yüzde yirmi ile sağlayabilirseniz maliyetiniz otuz bin lira, satış fiyatınız da otuz beş bin liraya gelir. Dolayısıyla otuz beş bin liradan altmış bin liraya çıkartan İstanbul'daki ve tam hemen tüm Türkiye'deki arsa maliyetidir. Bizim arsa maliyetini kontrol edebilir hale getirmemiz lazım.
Peki burada zaten hani bakanlık da bunun farkında. Dolayısıyla çeşitli rezerv alanlar belirleniyor. Hem kentsel dönüşüm çerçevesinde belki yıkılması gereken yerler oraya doğru gelecek, hem de Konut arzının biraz daha sosyal çerçevede hazine arazileri üzerinde hı hı. arsa payı olmadan inşasına imkan tanınacak bir yaklaşım içerisinde olunacağını söyledi. Bu tabii ki zaman alacak ama bu planın işlevselliği için ne düşünür, ne dersiniz?
Ben tabii arsa maliyeti sıfır olarak hiç biz bakanlığımızla da görüşüyoruz dernek olarak da biz arsa maliyetini hiçbir zaman sıfır görmüyoruz. Sonuçta bir arsa varsa onun bir değerinin olması lazım. Ama bunun değerinin dünya ölçülerinde makul olması lazım. Dünya ölçülerindeki makul oran da yüzde yirmi. Ve bizim bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde önerimiz devlet Türkiye'deki en büyük arsa sahibi. Arsaları geliştirsin, imarlarını geliştirsin. Bunu özel sektör el birliğiyle erişilebilir sosyal konut segmenti için üretimi açsın. Biz TOKİ'nin yaptığı görevi çok değerli buluyoruz ama yetersiz. O yüzden devlet özel sektör işbirliği artmalı. TOKİ yapan değil yöneten olmalı. Devletin ürettiği araziler yüzde yirmi gibi bir oranla özel sektöre açılmalı. Burada bir takım üst limitler gelebilir bu konutların satım fiyatları ile ilgili. Kontrol ve denetleme TOKİ tarafından yapılmalı ama sosyal üretilecek erişilebilir konutlara böyle bir modelle hızın çok daha fazla artacağını ve ihtiyacın çok daha kısa zamanda karşılayacağını düşünüyoruz. Bu şunu da sağlar. Eğer yeni bir segment arsa fiyatı piyasaya gelirse mevcut segmentteki arsa fiyatlarını da disipline eder. Buna da çok acil ihtiyacımız var. Bununla ilgili de yaptığımız görüşmelerde çok olumlu sonuçlar aldık. Bakan Bey'in daha sonra açıklamaları da var. Arazilerin geliştirildiğini ve özel sektörle paylaşılacağı konusunda biz ümitliyiz.
Şu anda gayrimenkul fiyatlarını, metrekare fiyatlarını yüksek buluyor musunuz? Çünkü özellikle zemininin sağlam olduğu düşünülen bölgelerde muazzam bir şişme oldu fiyatlarda. Yani dolar bazında ikiye falan katladı çünkü bazı yerlerde.
Şimdi Şimdi Açıl Bey, gayrimenkulde en tehlikeli bakış açısı anlık bakış açısı. Gayrimenkul çok uzun süreçli bir yatırım. Ben Amerika'da bir eğitime gitmiştim iki bin on bir yılında. bin dokuz yüz iki krizden çok geniş çıkmıştı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki buhrandan iki bin on bir yılına kadar bütün yatırım araçlarını değerlendirmişler. En karlısı hala konuttu ki o mortgage krizinde yaşanan çöküşten sonra dahi. Dolayısıyla dünyada bunun bakış açısı uzun. Kısa vadede baktığımızda bugün fiyatı değerlendiriyoruz ama dönelim bundan yedi yıl önceye dönüp bakalım. beş yıl boyunca gayrimenkul satış fiyatlarımız artmadı. Hep sabit kaldı. Piyasa baskısıyla, stok fazlalığıyla. Son iki yılda piyasadaki hareketlenme ve biraz evvel anlattım, maliyetin son iki yılda artışı endeks olarak iki yüz ikiden sekiz yüz altmış dörde gelmiş. Yani siz tekrar üretebilmeniz için buna zam yapmak zorundasınız. Bu zamla ilgili yapılacak ne var bilmiyorum ama arsa ile ilgili yapılacak çözüm var.
Benim zaten kastım şu değil, yani ucuz neye göre ucuz, neye göre pahalı.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Kişi başına gelire göre ve erişilebilirlik açısından erişilebilir olmaktan çok uzaklaştı gayrimenkul fiyatları.
Şimdi bu, bu bir döngü. Bu şöyle oluyor. Eskiden biz
Türkiye'deki ortanca ücrete bakın. Artık onu hesaplamak çok kolay değil ama ortanca ücrete bakın.
tabii tabii.
Ortalama konut fiyatına bakın. Arada özellikle kentlerde muazzam bir fark oluştu. Yani çok zor şu anda ulaşmak.
Şimdi o fark her tabii tabii sadece ev alışın ev almakla değil, kiralık evde de aynı Problem var.
Kredi olsa da çok zor yani.
Ben yirmi dört S T K'nın katıldığı bir toplantıdaydım. Dedim ki eskiden çalışanlarımız bize gelip geçinemiyoruz derdi. Artık kiramı ödeyemiyorum diye geliyor. Yani işin tanımı bile değişti. Dolayısıyla bu tanımın içerisinde konuya yaklaştığımızda, ama bu döngü şöyle. Önce enflasyon olur, arkasından fiyat onu toparlar. Biz eskiden iş hayatına başladığımızda doksanlı yıllarda zaten senede iki defa, üç defa zam alıyorduk. Hep bir toparlama oluyordu. Bu döngünün toparlama süreci aslında çalışanlar için var. Şirketler bunu, özellikle özel sektördeki şirketler sık sık zam yaparak çalışanlarını bunu dengelemeye çalışıyor. Enflasyon dengelendiğinde, bankalar dengelendiğinde, faizler dengelendiğinde ben bunun tekrar toparlanacağını ve kaybettiğimiz segmentteki müşterilerin tekrar müşteri haline gelebileceğini, beyaz yakalının da gelebileceğini düşünüyorum. Ama bunun için ne olursa olsun arsa maliyetinin ucuzlaması lazım. Fiyatın geriye gelmesi lazım arsa üzerinden. O zaman bugünkü maaş seviyeleriyle beyaz yakalı ev alacak hale gelir.
Şimdi ikinci konutunu almak isteyene ya da birden fazla gayrimenkulü olanların daha fazla gayrimenkul edinmesine engel olacak düzenlemeler geliyor.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla bu kısmını da bir sormak isterim. Çünkü şuna bir yaklaşımda bayağı meyil olduğunu anlıyoruz. Yani işte bir sürü konutu var adamın ama içi boş, boş kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu konutların dolması lazım. İşte bunların kiraya verilmesi lazım. Barınma ihtiyacı temel bir ihtiyaç, bunun karşılanması lazım. Bu söylenebilir. Bir yatırımcı açısından gayrimenkul almanın daha feasible ve karlı olabileceği bir ortam var mı yok mu ona bakmak lazım. İki, içine giren kiracıyı ihtiyaç halinde çıkartabiliyor mu çıkartamıyor mu gibi sorunlar da var. Artı üçüncü olarak da ona da uygun olan artışı sağlayabileceği yasal zemin de kalmadı. Belki bunu da tartmak lazım. Hani böyle sorduğum zaman çok ev sahibi gözüyle konuşuyormuş gibi anlaşılabilir ama benim bir tane evim var, içinde oturuyorum. Yani hiç öyle bir derdim yok. Ama sonuç itibariyle insanların gayrimenkulü bir şekilde edinmeleri lazım ki birilerinin, diğerleri de onlardan kiralayabilsin.
Kiralayabilirsin. Ben size bunu rakamla açıklayayım. Çok güzel e, konuyu e, değindiniz ve açıkladınız. Türkiye'deki ev sahiplik oranlarını biraz evvel de söyledim, elli altı nokta yedi. Bu şu demek. Her yüz kişiden elli yedisi kendi evinde oturuyor. TÜİK araştırmalarına göre yüzde sekizi de annesinin, babasının veya bir yakınının evinde oturuyor. yüzde biri de lojman ve benzeri ünitelerde oturuyor. Yani yaklaşık olarak yüzde otuz yedisi kiracı gözüküyor. Biz bu veriyi biraz daha yuvarlayalım. yüzde otuz beşinin kiracı olduğunu düşünelim. Bir yüz kişide otuz beş kişinin evini kiralayabilmesi için o evin birisi tarafından satın alınmış olması gerekiyor. Eğer siz bu otuz beşi sağlayamazsanız, piyasaya sunamazsınız, kira fiyatlarını ne yaparsanız tutamazsınız. Yani otuz beş tane talep, yirmi beş tane arz olursa o kira fiyatları uçar gider. Şimdi bu otuz beş tane arzı karşılayan yatırımcıyı birkaç tane evi var diye cezalandırmak doğru değil. Eğer bir teşvik verilecekse ilk evini alana teşvik verilebilir faizlerde veya kredi kullanımında. Ama eşit şartlar altında, piyasa şartları altında ikinci evini almanın zorlaştırılması gerçekten kira fiyatlarını ve arzı negatif etkiler. Bu da tehlikeli sonuç üretir. Dolayısıyla ilk ev için teşviklerin yanındayız ama ikinci, üçüncü evini alan da bizim için yatırımcıdır. Türkiye için değerlidir, Türk ekonomisi için değerlidir ve barınma ihtiyacı için değerlidir. O insanların sayısını arttırmaya çalışmalıyız ki bizim kiralarımız aşağı doğru gelsin. Eğer yatırımlarını ya ben konutla bu kadar uğraşıyorum, bu kadar da dert içinde bu yatırımı yapıyorum deyip başka alanlara Kaydırırsa yatırımını maalesef sonuçları kira artışları olarak yüzleşiriz.
GYODER'in bir kampanyası oldu son dönemde. Özellikle kiralanabilir konut üretimi için. Bu tarafa ilgi olmasını bekliyor musunuz? Çünkü burada birkaç tane handikap var. Aslında sistemin işleyişi ve niyetini anlayabiliyoruz ama handikaplı olan yerlerden bir tanesi üretici koyduğu parayı hemen geri alamıyor gibi problemler var.
Şimdi biz, biz sektöre hizmet eden iki farklı <laughs> derneğiz ve yakın çalışma içerisinde olan iki tane derneğiz.
Dolayısıyla bunlar biraz
Dolayısıyla her derneğin geliştirdiği çözümün Türkiye ekonomisine, Türkiye'ye faydalı olacağına inanıyoruz. Handikaplarını GYODER cevaplayacaktır.
konuşuruz, daha sonra ayrıca konuşuruz.
<laughs>
Peki son olarak bir de bundan sonraki süreç açısından kentsel dönüşüm kısmını da e, sormak istiyorum size.
Hı hı.
Bununla ilgili Sayın Bakan'ın, Çevre ve Şehircilik Bakanı e, Sayın Özhaseki'nin bir toplantısı oldu.
Hı hı.
Ben de katıldım toplantıya.
Hı hı.
Orada bir İstanbul'a özel yasa çıkartılacağından bahsetti.
Evet.
Kentsel dönüşümde kişisel fikrinin aslında e, oy çokluğu olmasını öncelediklerini ama bununla ilgili bir yasal düzenleme gerekeceğini, bu özel yasayla kentsel dönüşümü engelleyen bütün faktörlerin ortadan kaldırılmasının amaçlanacağını söyledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl görürsünüz bu yasayı?
Kentsel dönüşüm Türkiye için ve özellikle İstanbul için çok önemli. Ve ilk yasa düzenlemeleri maalesef kentsel dönüşüm tecrübemizin olmadığı bir dönemde teorik bilgilerle üretildi. Ve geçen on yılda da yaşanan sıkıntılarla istenilen sonuca ulaşılamadı. Dolayısıyla bu geçen on yıldaki tecrübelerle ve deneyimlerle eksiklerin ortaya konduğu bir süreci yaşadık. Sayın Bakanımızın konuya yaklaşımı, ciddi alışı bize gerçekten ümit veriyor. Çok da güzel çalışıyorlar gerçekten bakanlık olarak. Biz çıkacak yasadan çok umutluyuz. Çünkü sahada gerçekten pratikte mikro inersek çok detay var. Ama iki tane ana makro konumuz var ki bunlardan bir tanesi Sayın Bakanımızın değindiği sahiplik oranının, anlaşma oranının iki bölü üçten yüzde elli nokta bire düşürülmesi. Bu çok önemli. Önümüzü tıkayan en önemli etkenlerden bir tanesi. İkincisi İstanbul'un şehir merkezlerinde yapı adaları çok küçük. bin beş yüz metrekareler, iki bin metrekareler, iki bin beş yüz metrekareler. Bunların rezerv alan ilan edilirse bu sahiplik oranı yüzde elli nokta bire düşüyor. E bununla ilgili tek tek bir başvuru olursa bakanlığın önünde korkunç bir yığılma ve kuyruk oluyor. İlçe belediyelerin yapı stoğu depreme dayanıklı olmayan bölgelerin rezerv alan ilanı için bir öneri getirmesini ve bakanlığın da onu devreye alarak rezerv alan ilan etmesini modelini kendileriyle görüştük. Kendileri de olumlu karşıladı. İlçe belediye başkanlarıyla da görüşüyoruz. Onlar da konuya gayet hakimler ve dertleri son derece hakimler. O yüzden yeni yasanın biz mikro düzeydeki çözümleri getireceğine de inanıyoruz ama makrodaki konularda şu anda bizim yaptığımız görüşmelerde zaten bir konsensüs var gibi duruyor.
Sayın Kumova çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.